Herkese Edebiyat Okulu'ndan merhaba. Arkadaşlar, imge şiirle ilgili sorularda sıklıkla karşılaştığımız bir kavram. Şimdi ne olduğuna bakalım. Düşsel olarak tasarlanan ve gerçekleşmesi özlem olarak duyumsanan şey düş demektir. Anahtar kelimelerimiz hayal, öznellik ve izlenimdir arkadaşlar. Kısaca ifade etmek gerekirse, şairin kavramlara kendince yeni anlamlar yüklemesidir. Yani şiirde kullanılan kelime gerçek dünyadaki anlamını kaybeder. Artık şairin ona yeniden yüklemiş olduğu anlamla birlikte kullanılır. Şimdi birlikte örneklerimize bakalım. Eğilmiş arza, kanar muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Örneğin arkadaşlar burada gül kavramı gerçek anlamının dışında kullanılmış. Şair güle yeni bir anlam yüklemiş. Bakın, gülün kanaması mümkün değildir. Ya da eğilmiş arza, arza eğilmesi mümkün değildir. Bu şairin hayal dünyasında gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla gül burada imge olarak kullanılmıştır. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Yine kanlı bülbüller ifadesi, alev gibi dallar ifadesi. Bunlar imgedir çünkü arkadaşlar dal ve bülbül kelimelerine şair tarafından yeni anlamlar yüklenmiştir. Sen raksına dalarken için titrer derinden, çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin. Arkadaşlar beyaz kelebek burada imge olarak kullanılmıştır. Çünkü beyaz kelebeğin raksı ifadesi şairin hayal dünyasında gerçekleşen bir durumu ifade eder. Dolayısıyla kavramımız imge olarak kullanıldı. Bir diğer örneğe bakalım. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi, demirlemişti, eli kolu bağlı ağlıyordu. Arkadaşlar burada da vapur kavramımız imge olarak kullanılmış. Çünkü vapurun vurulması, eli kolu bağlı bir şekilde ağlaması şairin muhayyilesinde yani hayalinde gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla burada vapur imge olarak kullanılmıştır. Eğer sorularda imge ile ilgili bir kavramla karşılaşırsak, bize bu sorulursa kelimenin gerçek anlamının dışında kullanılmasına dikkat etmemiz lazım. Mutlaka kelimeye şair tarafından yeni bir anlam yüklenmeli arkadaşlar. Hoşça kalın.